İlknur Hocam, evde bu kadar sohbet etme fırsatı bulamıyoruz. Hazır fırsat bulmuşken diğer sorulara geçebilir miyim?
Tabii, buyurun.
Bağırsak gerçekten düğümlenir mi? Hastaların sorduğu bağırsak düğümlenmesi nedir?
Ee, aslında tabir olarak e, güzel bir şey bağırsak düğümlenmesi. Ee, yani bağırsak tabii ki bir iplik gibi düğümlenmiyor ama e, bir düğümün yarattığı e, şikayetlere yol açıyor ve hastalar bize e, bağırsakta e, bir takım sorunlarla geliyor. Aslında bizim bağırsak düğümlenmesinden anladığımız şey bağırsağın tıkanması klinik olarak. Bağırsak tıkanmasında birçok sebebi var. Ee, en çok daha önce eğer e, hasta ameliyat geçirdiyse geçirilen her ameliyat karın içinde e, yapışıklık dediğimiz bir olaya e, neden olur. E, bu da bağırsağın hareketini bozar. E, bazen mekanik dediğimiz e, kalın yapışıklıklar bağırsağın çalışmasına engel olur. Yine bunun dışında bazı iltihabi hastalıklar, tümörler bağırsak tıkanmasına yol açar. Ee, yine e, bağırsağın kendi içine özellikle çocuklarda e, teleskop gibi birbirinin içine girdiği durumlar bağırsak tıkanmalarına yol açar.
Peki tümör dediniz, ince bağırsakta da tümör olur mu hocam?
Ee, vücutta her yerde tümör olduğu gibi ince bağırsakta da tümör olur ama ince bağırsak tümörlerinin tabii şöyle bir dezavantajı var. Diğer tümörler kadar kolay e, tanı konmuyor. E, hastada gerçekten işte bu bağırsak tıkanıklığı yarattığı zaman ya da böyle çok ciddi kanamalar yarattığı zaman tanı konabiliyor.
Ya da başka organlara yayıldığı zaman olabilir.
Ya da başka organlara yayıldığı zaman, yani bir hani hadi kolonoskopi yapalım, işte kalın bağırsağında bir e, kanser var mı ya da bir endoskopi yapalım, midede bir şey var mı deyip görebiliyoruz ama ince bağırsakta e, tümörden şüphelenebilir hale geldiğimizde maalesef e, tümör epey büyümüş ol- oluyor.
Ama anladığım kadarıyla ince bağırsak tümörleri bağırsak tıkanıklığının daha nadir sebeplerinden, daha çok geçirilmiş cerrahiler.
Çok daha nadir sebepleri, evet.
Peki otuz yıl önce ameliyat oldum. Bağırsağım yine de tıkanır mı?
Tıkanabilir. Yani süreden bağımsız bir süreç bu. E, tabii yani artık günümüz cerrahisinde e, eskiden ameliyatlar açık yapılıyordu. İşte e, eldivenle elde temas etmek e, bu süreci arttırıyordu ama son yıllarda minimal invazif cerrahi dediğimiz işte kapalı ameliyatlar e, bu yapışıklıkların daha az e, oluşmasını sağlıyor.
Peki kalın bağırsak tümörleri de tıkanıklığa neden oluyor mu?
Oluyor. Ee, tümörün e, aslında yine evresi dediğimiz büyüklüğü ne kadar fazla ise tümör tıkanıklık yapabilir. Özellikle kalın bağırsağın sol tarafında tümörler e, daha erken tıkanıklık yaptığı için hani bizim karşımıza bağırsak tıkanıklığı bulgularıyla daha çabuk gelebilirler.
Peki tıkanıklık dışında nasıl bir bulgu verir? Hasta neyden, neyi yaşarsa şüphelenmeli kalın bağırsağımda tümör mü var diye?
Ta, e, tabii başlangıç döneminde e, maalesef e, belirgin bir semptom yok ama belli belirsiz kramp tarzı karın ağrıları, e, yine kanama görülmesi, yani tuvalette eğer kan görüyorsak e, bu kalın bağırsağın sonuna doğru yerleşmiş bir tümör bulgusu olabilir. Kronik kabızlık, e, kronik kansızlık, özellikle erkek hastalarda çok kansızlık görmeyi beklemeyiz. Eğer bir e, hasta bize geldiğinde bir anemi, kansızlık görüyor isek bunun zemininde e, mutlaka bir kolon kanseri taraması yapılması gerekir.
Eskiden elli yaşındaydı ama artık gittikçe erkene çekiliyor değil mi bağırsak, kalın bağırsak kanseri taraması?
E, artık e, kırk beş yaşından sonra taramalara başlanıyor, başlandı. Hatta bazı ülkelerde kırk yaşından sonra kolonoskopik incelemeler e, rutin öneriliyor.
Tabii benim gibi ailesinde kalın bağırsak polibi olanlar da, hikayesi olanlar da tarama yaşı daha erken olmalı herhalde.
E, tabii aile hikayesi olanlar, bir takım kalın bağırsakta polip dediğimiz e, yaygın e, polipleri olan ailelerde daha erken tarama yapmak gerekiyor. Ki diğer taraftan zaten kolon kanseri kolonoskopi yapıldığında engellenebilir. Eğer sadece polip varsa o polibi aldığınızda bunun daha sonrasında kansere dönüşmesine de engel olmuş oluyorsunuz.
Peki kolon kanseri tedavisini kapalı cerrahiyle mi yapıyoruz çoğu zaman, yoksa bazı hastalıklar mesela daha son kısımları rektum kanseri hep halkta şöyle denir: gözünüzle direkt görseniz daha iyi değil mi? Bunun için ne diyorsunuz mesela robotik cerrahi, laparoskopik cerrahi dezavantaj mı yaratıyor iyi gözümüzle göremediğimiz için?
E, aslında ameliyatı açık yapmak, görerek yapmak anlamına gelmiyor çoğu zaman. Çünkü rektum dediğimiz organ oldukça, e, yani bir avucumuz, bir elimizi içeri soktuğumuzda göremediğimiz bir alanda görerek yapmaktan bahsediyoruz. Oysa işte günümüzde robottan bahsettiniz. Robotla e, yaptığımız bir ameliyatta aslında görerek, en dibine kadar giderek oldukça gelişmiş bir görüntüleme sistemiyle hastalığın olduğu yere kadar e, ulaşarak, görerek ameliyat yapıyorsunuz. Aslında açıktan daha fazla görerek ameliyat yapıyorsunuz.
Benim de aynı fikrim. Yaklaşık açık cerrahide elli altmış santimden gördüğün şeyi kapalı ameliyatlarda birkaç santime yakın kameraya getirerek görebiliyoruz. Böylece sinirleri de korumayı sağlıyoruz değil mi? Bu sinirleri koruma kapalı ameliyatlarda neyi, ne avantaj getiriyor bize?
E, ameliyat sonrasında özellikle erkek hastalarda e, ejakülasyon problemleri e, olabilir. E, bunlara engel olması, yani genç erkek hastalarda e, önemli bir konu oluyor bu tabii ki.
Peki rektum kanserinden bahsedelim biraz. Rektum kanseri direkt ameliyat mı ediliyor? Önce mide kanserinde yeni gelişen durumlar gibi neoadjuvan tedavi denen ameliyat öncesi tedaviler mi yapılıyor? Yoksa ameliyatsız yapılabiliyor mu tüm rektum kanserleri?
Ee, aslında kolorektal ya da kalın bağırsak kanserlerinde de tedavi e, şekli en çok değişen e, hastalıklardan biri de rektum kanseri oldu. Ee, önce e, neoadjuvan tedaviler ile bu rektum kanserlerinin tekrarlaması e, azaldı. Lokal nüks dediğimiz tekrarlama oranları azaldı ve ameliyatı daha e, sağlıklı bir şekilde yapılabilmesi ve en önemli olan sfinkteri dediğimiz tuvaleti tutmayı sağlayan kaslarımızı koruyucu cerrahiler yapmaya olanak sağladı. Ve son yıllarda da e, ameliyatsız tedavi seçenekleri gündeme geldi. Çünkü e, eğer rektum kanserinde tümör e, makat girişine yakınsa e, eskiden bunları e, ameliyat ettiğimizde bu bölgeyi de çıkartmamız gerektiği için kalıcı olarak e, hastaların kalın bağırsağını karın duvarına ağızlaştırmamız gerekiyordu. Oysa e, uygun hastalarda, her hasta değil, uygun hastalarda e, uygun tedavi protokollerinden sonra eğer e, tümör tamamen silinirse çok sıkı bir takiple bir grup hastayı ameliyatsız takip edebiliriz. Yani izleyip e, görüyoruz bu hastaları ama bu takipler üçer ayda bir çok sıkı şekilde yapılması gerekiyor.
Sıkı takibi özellikle vurguladığınız için soralım o zaman.
Evet.
O zaman ben rektum kanseri hastası geldi. Ben bunu ameliyatsız tedavi edeyim. Arada bir bakayım diyerek yapılacak bir şey değil bu.
Değil, değil. Yani bir ekip çalışması.
Bu multidisipliner yaklaşım gerektiriyor değil mi?
Multidisipliner yaklaşım gerekiyor çünkü bunların ilk iki yılda tekrarlama riski var. Eğer bunu gözden kaç- kaçırırsak e, hastalık e, hiç ummadığımız e, ileri bir evrede gelebilir. Yani bunu izle gör yapalım, evet, ama bir riski alıyoruz hep birlikte. Hem hasta hem hekim olarak bizler bir riski alıyoruz. O riski e, azaltmak için de çok yakın bir şekilde takip etmemiz gerekiyor.
Hem sağlık ekibinin ekipçe çalışması lazım hem de hastanın buna uyum sağlaması lazım değil mi? Hasta başka bir ülkeye, başka bir şehre gidip altı ay sonra gelecekse
Yani takip edilemeyecek, e, iste, yani iyi bir M R'ınıza bakan radyoloğunuz yoksa, e, endoskopi ile takip edemeyecekseniz, yani ekip olarak yönetemeyecekseniz, hasta da uyum göstermeyecekse bu bile bir e, endikasyon olmadığını gösteriyor açı, hasta açısından.
o zaman böyle hastalarda takip edilemeyecek ya da bekle görün gerçekten kesin ve sıkı uygulamalarını yapamayacağımız hastalara klasik yaklaşım yapmak daha doğru anladığım kadarıyla.
Daha doğru, kesinlikle.
Peki rektum kanseri olan hastaların tamamına, yani rektum bildiğimiz kadarıyla üç bölüme ayrılıyor. Üst, orta, alt diye. Üstteki, üst tarafındaki kalın bağırsağın biraz daha üst kısımlarındaki bölümlerine de ışın tedavisi vermeli mi yoksa direkt ameliyat edebiliyor muyuz bunları?
Ee, yine e, bu hastalarda önemli olan evre. Ee, eğer hastanın e, yaptık, biz bu hastaları evrelerken e, radyolojik olarak M R'dan çok faydalanıyoruz. M R çekildi. Burada mezorektum dediğimiz rektumun e, damarlarının, e, e, lenf bezlerinin olduğu bir yağlı alan var. Eğer burada tümör doku yayılımı yok ise, yani hastalık erken evre ise doğrudan ameliyat edebiliriz. Ama bu mezorektum dediğimiz yağlı dokunun içine bir uzanım varsa, lenf bezleri tutuluysa ya da tümörün kendi çapı büyük ise yine bunlarda da neoadjuvan tedavi vermek gerekir.
Tabii eskiden kanser denildiğinde çok korkulan, mutlaka ölümle sonlanan bir hastalık olarak düşünülürdü ama artık gelişen tedavilerle hem cerrahi teknikler hem de ilaç tedavileriyle metastaz dediğimiz uzak organlara yayıldığında bile çok uzun sağ kalımlar elde edilebiliyor. Karaciğere yayılım özellikle olduğunda. Karaciğere yayılmış rektum kanserinde de cerrahi yapıyor musunuz?
Bunlar da hastanın tedaviye verdiği yanıta göre aşamalı cerrahiler tabii ki yapıyoruz. Hasta yine e, kemoterapi ve radyoterapi aldıktan sonra karaciğerde hastalığın ne kadar yayıldığı, ne kadar tedavi sonrası yanıt verdiği önemli. E, Hem cerrahi işlemlerle hem de e, girişimsel işlemlerle karaciğerdeki hastalığı da bazen ameliyat ediyoruz, bazen de e, radyoembolizasyonla e, ya da işte radyofrekansla yok ediliyor ki hani son yıllarda immünoterapi dediğimiz bir yöntem var.
Radyofrekans ablasyonla.
Bazen hiçbirini yapmadan tek bir tedavi yöntemiyle silinen vakalar da oluyor. Yani eğer hastanın e, e, patolojik incelemesinde e, bazı e, faktörleri pozitifse bu tedavileri verebiliyoruz.
O zaman ince bağırsak ve kolorektal kanserler gibi geniş bir konuyu tabii ki bu kadar kısa sürede tamamlayamayız. Aklınıza takılan sorular varsa yorumlara yazabilirsiniz.